Herkese merhaba arkadaşlar. Yarınki İstanbul yarışlarını tahminlerini vereceğiz. İstanbul'da güzel bir program var. Ondan önce kısaca bir Adana'ya bakalım. Açıkçası ilk altılıda kötü başladık. 3'te 0 yaptık. Bir arkadaşımız da mesaj yazmış. Zaten 3'te 0 bakalım ne olacak gibisinden. 9'da 9 yaptığımız günlere say arkadaşım. Olacak yani. Biz zaten söyledik, sezon başı dedik. Atlar değişik atlar gelebilir dedik. Bu değişik atlara kayıkçı belki sadece bir maiden kazanmış 60 kiloyla geldiğini söyleyebiliriz. I Got The Power'a lafım yok. İyi koştu. İnci tanesi starttan mermi gibi çıkan at kötü çıktı yani. 2,5-3 boy geç çıktı. Sonradan doldurup hemen aldı liderliği ama eski inci tanesi değil. Yani iki yarış önce mermi gibi çıkıyordu. Şimdi biraz tereddüt ediyor. Bence atın ilgilerini biraz onu dinlendirmesi lazım. Hızlı Kuruş dördüncü atımızdı. Kurgu büyümesin diye vermedik. Neyse, Cat People üçüncü atımızdı. Lorenzo üçüncü atımızdı. King Can'ı övdük. İlk at verdik. Kazanabilirdi. Biraz geç kaldı Ahmet Çelik. Lorenzo da dirençli çıktı. Buradan belki faydalanan arkadaşlarımız olmuştur. Final Waltz'u ilk at verdik. Beykoz'un gelmeyeceğini söyledik. Mesafenin uzun geldiğini, sprint yapamadığını, daha kısa mesafelerde koşması gerektiğini söyledik. Virajda ikinci diye girince belki birçok insan kazanacak diye ümitlenmişti ama maalesef orada kaldı. Yani teşhis önemli. İlla altılı yakalamak önemli değil. Yani gelmeyecek favorileri de belirttik yani. Oğlum Serkan'da yanıldım, çok iyi koştu oğlum Serkan. Tumbul Çiçeği bozuk yani. Normalde Tumbul Çiçeği kumda bu atı geçmesi lazım. Yarış çim olsa oğlum Serkan kazanır derdim ama kumda Tumbul Çiçeği beklediğim yarışı yapamadı. Burada yanıldım. Mavi Ateş'i anlattık. İyi koşabilir dedik. Üçüncü at verdik. Palas haliyle de ikiliyi bulan da olmuş olabilir. Süper Tuna'nın da bir kum atı olduğunu ve kazanabileceğini söyledik. War Leader'ın da Kurtellerin kaliteli atının da 3. at olarak vermiştik. 1 ve 3. Yani 3. at verdiğim hatta 1 ve 2 oldu. Her neyse İstanbul'a gelelim. İstanbul'da çok değişik bir altılı var. Benim verdiğim kurgu bültene bakmıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben bülten yani yorum yapmıyorum. Bültene bakıp yorum yapmıyorum ki etkilenmeyeyim diye. O yüzden bazen verdiğim atlar 4. at çıkıyor, 3. at çıkıyor, 5. at çıkıyor. Ben inandığım atı tek vermeye çalışıyorum. O yüzden bazen de eleştiri de alıyoruz ama bazen de başarılı oluyoruz. Yani şimdi cumartesi günü, pazartesi günü Bursa'yı biz Ganimet tek, Wind Power tek girdik. Wind Power favoriydi. Ganimet 4. attı yani. Büyük para istiyorsanız aslında cazip tekle yola gitmek her zaman mantıklı. Her neyse vaktim olmadığı için sadece ikinci altılıyı vereceğim. İkinci altılıda açıkçası teksiz bir oyun vereceğim. İsteyenler verdiğim sıralardan tekleri seçebilir. Bugün böyle bir kurgu yapmak zorunda kaldım.
O yüzden kusura bakmayın. Günün 5. koşusundan başlıyoruz. İkinci altılı. 4 numaralı Gardar Gülü idmanda harika görünüyordu. İlk kez çıkacağı sentetikte idmanını yaptı. Birini 1.07 400'ünü 26'lara kadar düşürmüş. Ama son iki yarışı biraz kötü. Ondan biraz tereddüt ettim. Yoksa tek verebilirdim Gardar Gülü'nü. Bir de dişi atlar zaman zaman beklenen yarışları yapamıyorlar. Bu da nitekim bir dişi at. Galiba bütün erkeklerin arasında tek dişi. Evet. Ama kaliteli bir dişi. İlk atımız o. İkinci atımız 6 numara Nakış. Son yarışta bizi yanıltmadı. Harika bir yarış yaptı. Yine çok iyi koşar. Sentetikte 2 ve 1 oldu. Fakat son yarışta garip bir şekilde yine bir starttı ve starttan böyle biraz yana doğru çıkıp 2,5-3 boy avantaj kaybetti. Şimdi grup biraz daha sertleşmiş. Yine kötü çıkarsa bu kez yetiştiremeyebilir. O yüzden vereceğiz ikinci at olarak Nakış'ı vereceğiz. Umarım iyi çıkar. Çünkü bu atı seviyorum. Bana kazandırdı. 3 numaralı Aypars Dilbağı taktıktan sonraki yarışı fena değil. Ferit Baba'nın kazandığı yarışta iyi koştu. Yine 3. kaldı orada. Ve son at olarak da ilk kez sentetiğe çıkacak ama Hatay'da 5. olan 2 numara Tunç Siperi diyorum. İyi bir yarış yapmasını bekliyorum Kadir Tokaçoğlu'yla. 4, 6, 3, 2 sırasını veriyorum arkadaşlar burada size. Günün ikinci ayağına geldiğimizde aslında kalite olarak bence bu gruptan daha üstün olan 5 numaralı Yetim Ali'nin bu yarışı kazanabilir. İsteyenler tek atabilirler bu atı. Ben yanına bir tane at önereceğim. O da çok sevdiğim bir at. Son yarışındaki 62 kiloluk performansı çok hoşuma gitti. Uzun mesafede ikinci kaldı. Bence istediği sert jokeyi de buldu. Kapalı gözlüğü çıkardılar. Takısız koşuyor. Sadece starta kadar kapalı gözlük takıyor. Bence bugün sonlarda çok sıkı gelebilir. O yüzden Yetim Ali'nin yanına 4 numara Hanamichi'yi sizlere tavsiye ediyorum. Sentetik'te iyi bir yarış bekliyorum. Ama önce Yetim Ali sonra Hanamichi diyorum. İsteyenler, küçük oynayan arkadaşlar Yetim Ali'yi tercih edebilir. Ama onun kötü koşması Yetim Ali de çok güven veren bir at değil açıkçası. O yüzden yanına mutlaka Hanamichi'yi tavsiye etmek zorunda kaldım. Yarışın gidişatı açıkçası hızlı gidebilir. Kış Masalı, Kübalı, Subike gibi atlar, Arabian Prince bekliyor. Cömertoğlu gibi atlar öne gidebilir. Yetim Ali bunlardan erken kurtulup gidebilirse yarışı bitirebilir. Yalnız dediğim gibi beklenen şeyi yapamazsa sonlarda Hanamichi'den ters bir yarış bekliyorum. Çok iyi bir sprint bekliyorum Hışman Çelik'te. 5-4. Üçüncü ayağa geldiğimizde 63 kilolu Blanchard'ı açıkçası ben tutmuyorum. 63 kiloyla biraz zorlanabileceğini düşünüyorum. Tamam, kalite olarak bu atlardan daha yüksek ama daha kaliteli bir at ama ben burada iki tane at çok dikkatimi çekiyor. Bunlardan bir tanesi 6 numara Juno. 51,5 kilo. Son yarışta 61 kilo gibi bir sikletle koştu. Furkan Yüksel yarış biraz hızlanırsa sonlarda affetmez diyorum 6 numara Juno. Ama yarışın ağır gidebileceği ihtimali de var. Burada son yarışta 4 boy startta kalan ama bu kez dış start istenen 9 numaralı Heva.
Eğer startta kalmayıp benim düşündüğüm gibi numarayı alıp giderse Kenter bitirebilir. Çünkü onu açıkçası zorlayacak bir tane at var. O da Abcar Kız. O da son yarışlarda numarayı istemiyor. Dolayısıyla önde yalnız kalabilir 9 numara Heva. Dikkat diyorum. Ben burayı 6-9 şeklinde size tavsiye ediyorum. 8. koşu en çok zorlandığım koşu. Yarışın gidişatına bakılırsa eğer Ege'nin Aslanı gökyüzüne ısrar ederse gökyüzünün ve Ege'nin Aslanı ikisinin de şansı kalmaz. Ama bu gökyüzüne hiç kimse karışmıyor. Her yarışta sanki böyle çıkıyor. Yani geçen mesela Mavra Sülümbike koştular. İki ekürü koşmalarına rağmen birisi bile ısrar edip gökyüzünü yani numarayı almaya çalışmadı. Temposunun üstüne çıkartmaya çalışmadı. Yani akıl sır ermiyor yani. Ya da adam diyor ki ikinci, üçüncü ikramiyesini mi alayım diye düşünüyor. Halbuki birinci ikramiyesi hepsinden yüksek. Yani ben şimdi Mavra Sülümbike'nin sahibi olsam mutlaka birini gönderirim yani. Ama insanlar, ben mi tuhafım bilmiyorum, at sahipleri bir garip koşuyorlar. Mesela kurtellerde de bunu görüyoruz. Hiçbir zaman bir tane atı, tavşan atı gönderip şey yapmıyorlar. Yani diğer atına böyle fedai koşturmuyorlar. Ama yarın büyük bir ihtimalle Ege'nin Aslanı gökyüzünün üzerine gidecektir diye tahmin ediyorum. Ya da o gitmezse Mavra Sülümbike ekürlerinden biri gidecektir diye düşünüyorum. Ama biz gitmeyeceklermiş gibi düşünüp bir tahmin verelim. 5 numara Mavra çok formda. Dediğim gibi gökyüzü de ikinci at. Daha sonra 1 numara Egeberk, 3 numara Ertemiz, 4 numara Gümbür Gümbür, 6 numara Yetim Ahmet ve 2 numara Ege'nin Aslanı. Verdiğim sıraya göre istediğiniz kadar at yazın arkadaşlar. Dediğim gibi gökyüzünün üzerine giderlerse gökyüzü yarın bu yarışı kazanamaz ama yine bırakır. Herkes kaderine razı olursa gökyüzü bu yarışı kazanır. Bu yarışı çok da iyi yorumlayamadım. Takdiri size bırakıyorum. 9. koşuya geldiğimizde 5 numara Laramina'yı idmanda çok beğendim. Magnifica Presenza hızlı bir attı diye hatırlıyorum. Bu atın yarışlarını hatırlıyorum hayal meyal ama. 10 numaralı Red Apple'ı idmanda beğendim. Güzel bir kısrak. Bence iyi koşar. 3 numara First Smile. First Smile ilk gülüş şeyden Bursa'dan geliyor. Onunla ilgili bir fikrimiz yok. Yazacağız ve 8 numaralı Miss Defne de yine idmanda beğendiğim atlardan biriydi. 5, 10, 3, 8 arkadaşlar buradaki sıralamam. 10. koşuya geldiğimizde ise 9 numaralı Girl Gambit'in son yarışını çok beğendim. Ahmet Çelik de çok iyi koşması lazım. 4 numara Wolf Polat ilk rakibi ve 6 numaralı Mystic Star da 3. atım. 9, 4, 6 sırasını veriyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Ücretli olan WhatsApp grubuma dahil olmak isterseniz 0545 625 50 93. Hepinize yarın için bol şanslar. Şans yanınızda olsun. Hafta sonları yarışlar koşulacak ama e-bayi üzerinden oynanılabilecek veya cuma gününden kuponlar normal bayilerden yatırılabilecek. Bu bilgiyi de sizlere vereyim arkadaşlar, bilginiz olsun. Hepinize sevgiler, saygılar ve hayırlı akşamlar.